Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bayağıdır yoktum ya, bir haftadır yoktum. Özledim sizleri, sizler de beni özlemişsinizdir inşallah. Aa, size bir şey göstereceğim. Bak, kaldır, elleri kaldır. Kaldır kaldır. Raciden go go. Kaldır mı? Oğlum ben CSGO'da rankım globalde. Kaldır hacı, kaldır elleri. Oğlum bazuka, bazuka çıkarttın. Tamam, ben kaldırıyorum. Tamam, sen de bırak. Aynı anda nörfleri bırakıyoruz. Bırak bırak. Hoba. Hey. Oğlum her zaman Berke Kalfa yedek bir nörf daha taşı. Bu da kabadayıdan bir replik olsun. Lan bozuk mu bu? Niye atmıyor lan bu? Aa da vurdum. Şimdi gençler, bugün böyle saçma bir giriş yaptık ama Angela 2 oyunu çıkmış. Ben dedim ki yasaklandı. Hani biliyorsun ilk videosunu biz yaptık yasaklandı diye. Ama yasaklanmamış. Tam tersine oyunu çıktı. Buradan bir tebrik ediyorum. Şimdi bu videoda şuna bakacağız. Angela 2'nin gözünde kamera var mı? İlk oyunda var deniyordu. Ve bazı resimler olsun. Şöyle. Şöyle. Böyle yapınca şey gibi oldu. TikTok'ta var ya adam. Aynı o şekilde var deniliyordu. Şimdi bunda da şöyle bir ayrıntı varmış. Oyunda Angela 2'deki o Angela telefonun sanki böyle sana gözlerine bakıyormuş gibiymiş birader. Hani hayırdır iş atıyor musun gibisinden böyle bakıyormuş gibiymiş. Böyle bakıyormuş sana birader. Ulan dedim bunun gözünde MOBS kamerası falan olmasın hacı. Lan MOBS olmasın. Yok lan MOBS olmaz da normal güvenlik kamerası da olabilir. Webcam de olabilir. Bilmiyorum ki MOBS bayağı bir büyük oluyor birader. Yani bir kamera olmasın diye bir düşündüm. Bugün sizde onu videosunu yapacağız. Ama dur, stop. Video durdurma ha. Stop deyince video durdurma. Dur dur. Bekle, sana bir şey getireceğim. Aha, bakın burada ne var. Bam. İki tane Chucky oldu birader. Bir taneydi, iki tane oldu. Lan Chucky çakar piyasada yok birader. İki tane Chucky'miz oldu ya. Oğlum bu biraz şeye benzemiyor mu lan? Bizim arkadaş demişti ha. Var ya bir tane Hasbullah Hasbullah. Hasbullah andırıyor sanki değil mi? Baksana şuraya ismini koyacağım. Andırıyor mu andırmıyor mu yorumlara yaz. Değil mi? Biraz andırıyor sanki. Hasbullah'a da selam olsun. Bizi izlemiyordur ama en azından biz selamımızı iletelim. Bir de Burak Reis adamdır ya. Milkshake var mı? Aa, gece 3'te milkshake siparişi verelim mi lan? Yorumlara yazın. Güzel bir like gelirse gece 3'te Burak Reis gibi milkshake siparişi vereceğim. Gece 3'te milkshake birader. Çilekli ama. Çilekli olacak. 15.000 like gelirse. Şimdi bunların videosu gelecek. Bu iki tane Chucky'nin. Bir de Tiffany'yi bekliyorum şimdi. Tiffany'yi de sipariş ettik. Tiffany de geldikten sonra ortalık karışacak. Ve o videoya da Chucky Çakar da olacak. Bakalım neler olacak, neler olmayacak. Hepsini göreceğiz. Heyecanlandım birader. Bayağıdır videoya girmiyorum ya. Kafayı sıyırdım. Hava çok sıcak ya. Bir pompa. Bu da şey pompası he. Pompalamasyon. Pompa ki, devam ki. Parçalıyoruz ki.
Oğlum ama pencereleri kapattım gecenin köründe video çekiyoruz diye ya. Şey gibi değil mi lan? Tırdan geliyor sanki bak. Oğlum Angela 2 hariç bütün her şeyi yaptım bu videoda lan. Yani videonun adını Angela 2 koyma. Başka bir şey koy, ona da uyuyor. Bu arada lan sakallar makallar çıktı. Keseyim mi kalsın mı sakallar, yoruma yazın. Şimdi vallahi de billahi de sizle oynayacağım. Hiç girmedim. Şöyle bir baktım sadece. Heyecanlıyım. Büyüsü bozulmasın diye Angela 2'ye hiç girmedim. Bakalım nasıl. Gözünde kamera var mı? Bizimle konuşacak mı? İnşallah yine o yıkık Tom aramaz bizi ya. Bu arada gece 3 değil ha saat gençler. Bu arada gece değil sabah oluyor artık. 5-6 arasındayız. Angela 2 moruk. Dur şöyle bir ekranı sileyim. Görüyorsun bak. Görüyor musun Angela'yı? El sallıyor moruk, bak patı veriyor. Şimdi yaşımızı girelim. Hangi yılda doğdun? Çok zor bir soru. Oğlum bu ne, beni uygulama takip etsin mi etmesin mi? Ama bu diğer uygulamalarda da soruyor. Herhalde iPhone'da bütün uygulamalarda soruyor hacı. Tabii ki de beni takip etmesin birader. Beni takip edip ne yapacak? Yani bu uygulama beni niye takip ediyor? Ben onu anlamadım. Ya bunun izni olsa ne olmasa ne? Yani bir konuşan Angela beni niye takip etsin birader? Evet, Angela 2 ile karşı karşıyayız. Ne diyorsun lan ama? Ha, alfabeyi mi öğreniyorsun? A, B, C, Ç, D, E, F. Ha, yemek istiyorsun, gel. Kafasına vurduk lan yanlışlıkla. Nasıl yemek? Şuna basıyoruz. Bugünkü menümüzde apple var, elma var. Yani umduğunu değil bulduğunu ye. Lan ne oluyor? Ne oldu lan, bir elma yedin, midem mi çalıştı lan birden, insanın cırcır eder mi elma? Tamam lan gir. Lan gir. Heh. Oha be birader, oha be. Araba egzozu var sanki. Ne diyor? Tarama yapalım. Tamam, saçlarını tarayalım. Ne oldu lan, saç taramaya bastık ha. Ondan ben yapacağım ya. Heh şöyle. Heh tüylerini de şey. İkinci level oldum. Oley. Oo, level 2 oldum. Hediye mi vereceksin lan bana? Ne vereceğim bakayım? Ne var lan? Bu ne anasını satayım, insan bir güzel bir şey verir lan. Tıklıyoruz. Ne oldu? Puzzle, uçak puzzle'ım bu. Lan bu ne zaman benimle konuşacak? Buraya gidiyoruz şimdi. Nereye götüreyim lan seni? Tamam. Git oraya koş bakayım. Ha bindi, trene mi bindi lan o? Bir şeye bindi. Ya ayranın yok içmeye, Eyfel'e gidersin Çeşmeye birader. Bakalım nereye gidecekmiş. Hadi git bakayım Eyfel'e. Ulan nasıl gitti birader? Para var demek ki bu Angela'da. Ulan ben aşağı mahalleye inemiyorum lan. Oo alışveriş de yaptı birader. Ne aldın lan? Ne aldın? Altın mı aldın? Ne yaptın? Bitcoin mi lan bu? Ne bu? Alalım. Elma mı aldın 5 tane? Eyfel'e kadar gittin. Paris'e gittin. 2. Yani insan Paris'e gidip de bir kilo elma alır mı ya? Onu ben buradan da alırdım. Ne bu? Kıyafet mi? Tıkla. Tamam giy tak. Heh. Tamam çık. Seni duymak için mikrofona ihtiyacı var. Geldik zurnanın zönk dediği yere birader. Mikrofon erişim istiyor bakalım. Erişelim. Erişelim. İzin vereceğim mi? Hadi verdik. Oğlum terledim lan. Şimdi bakalım Angela bize nasıl konuş. Aa peruk var lan şurada. Senin saçlarını yeşil yapabiliyor muyuz lan? Yapamıyorum. Pembe yapayım bari. Al tak şunu. Tamam. Heh. Saç da koydum birader. Pembe saçı da oldu. Angela beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun Angela?
Beni duyuyor musun Angela?
Sen aldın mı? Sıt Erenköy. Duymadı lan, ona cevap vermedi.
Baba şey gibi moruk bak. Bak şimdi. Bak Ronaldo Messi. Lionel Messi vurdu. Ronaldo vurdu free. Ne oluyor Angela? Ne oluyor? Ne oluyor? Kafayı mı sıyırdın yine? Kafayı mı sıyırdın Angela? Bir uç, bir tekme at bakayım. Hop hop hopa. Aa şey gibi lan. Ulan dans ettirdim gördün mü? Yetenek. Şimdi Angela küfür mü ediyorsun lan anamıza? Ne dedi anlamadım. Angela şimdi Tom'a söyle benimle konuşsun. Bak öyle bana bakma. Ben seni biliyorum. Sen git Tom'a söyle beni bir hemen arasın. Ben de kontrol yok. Hadi bekliyorum.
Ay Berke sen de ne sabırsızsın ya. Yeni oyunu nasıl beğendin mi? Bir de Tom'a söyleyeceğim ama seni dövecekmiş.
Hadi lan seni kapatıyorum. Tom'a söyle beni arasın, hadi bekliyorum. Hadi. Hadi. Lan geçenlerde bizi tehdit etmişti, hatırlıyor musun o videoyu? O Angela'ya saklandığım videosunda. Dur bakayım beni bir arasın o. Bekliyorum, ne zaman arayacak? Şuraya koydum, bekliyorum. Ya da şöyle elimizde tutalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım çal. Aramayacak mı lan yoksa? Yemedi tabii, yemedi yemedi oğlum. O beni arayacak yürek var. Psikopat diye kaydetmişim. Bak Talking Tom psikopat yazıyor, görüyor musun? Hoparlörü ver.
Alo.
Lan alo.
Lan oğlum Berke sen misin?
Lan Tom sen misin yine? Sen misin, başka birisi mi?
Lan Bonibon ben sana demedim mi? Yengene yazma diye, konuşma diye, oynama diye.
Oğlum bak bak. Bak ben adam akıllı bir konuş, seninle bir sohbet etmek istiyorum ya. Bir delikanlı gibi konuş lan.
Senin ikinci sünnetini ben yapacağım, hayırlı olsun. Sana var ya çeyrek altın takacağım, üçün bir yerdesin. Sen bekle oğlum, ben seni mahvedeceğim lan.
Oğlum bak terbiyesizlik yapma. Ben de Garfield'la büyüdüm. Garfield, Tom ve Jerry bunlarla büyüdük biz de yani. Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kendini Talking Tom olarak ne görüyorsun lan? He? Lan gelmezsen adam neysin? Nerf silahımı aldım, bekliyorum seni.
Seni var ya etek giydirip dans ettireceğim oğlum, sen bittin lan.
Bekliyorum lan.
Lan çıldırıyorum lan, kafamı yerlere vuruyorum lan. Seni dövmemek için elimden geleni yapıyorum oğlum. Halkı da aldım bak, beni de aldım hepinizi. Oğlum 10 kişi toplan gel lan, tek gelme oğlum bak sarmazsın, hepinizi döveceğim. Yamaç gibi döveceğim lan hepinizi. Oğlum ben Tom'um lan, ben Tom'um lan.
Kapat lan kapat. Kapat, kafayı sıyırmış. Komple herkes kafayı sıyırmış birader. Kafayı sıyırmış bunlar. Hava aydınlanmaya başlıyor. Sabahtan beri video çekiyoruz. Bir like'ını alırım. Abone değilsen de abone olmayı unutmayın. Çarşamba günü görüşmek üzere. Milkshake videosunu yapalım mı lan? Çilekli milkshake. Like abanın onun içinde. Haydi sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kardeşlerim benim. Görüşmek üzere çarşamba günü.